Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayvancılık oyununu oynuyoruz. Bir saniye. Şimdi başladık. Benimkinde ikide bir şey çıktığı için yapamıyorum. Şimdi babamız gelmiyor. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Bir saniye. Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi kedi toplayacak şuralardan. İyi de başladık.
Grab me a drink.
Şimdi şey baba bize süt getirmiş işte.
Günler havada. Nah yanımda.
Hayır.
Liman bak.
Arkadaşlar şimdi gireceğiz. Aa gitmiyor.
Video mu çekiyor?
Evet.
Arkadaşlar bu arada selamünaleyküm. <laughs> Bu arada bir de oruç tutanların orucu kabul olsun. Amin.
Amin. Şey arkadaşlarla şu oyunu oynuyorduk.
Selam, ben ablasıyım.
<laughs>
Biliyorsunuz zaten.
Bayağıdır onunla video oldu.
Hey, nasılsın?
<laughs>
Neden ya?
Body no body.
Evet ama reklam. Hey, nasılsın?
Biliyorum. Şimdi biz
Grab me a drink.
arkadaşlar biz nece konuştuğunu bilmiyoruz.
Türkçe konuşuyor.
İngilizce konuşuyor.
Yani Türkçe konuşuyor, İngilizce öğretiyor.
Yo.
Evet herhalde.
Ben babaya güzel bir şey getireceğim.
Çocuk. Buradan geliyor.
My name is Buddy.
<laughs>
My name is Masal.
Şimdi şunları.
My name is Yama.
Mesela burada İngilizce bir şey yazıyor.
Ben nereden okuyayım?
Okuyabiliyor.
Nereden bileyim ben?
Şurada.
Saçmalama ya.
İngilizce.
Oha.
<laughs>
Dur. Köpeğin kaç yaşında olsun mu diyor. <laughs> Bilmiyorum.
İstediğim mi olacak evet?
Bilmiyorum.
Ben on. Ha, sence kaç yaşında diyormuş. Pug ne demek masa?
Pug mu?
Evet.
Köpek. Köpeğin cinsi ne diyor galiba? Ne yaptı?
Vallahi git.
Hey, nasılsın? 2 saattir onu dinliyorum. Ya istemem.
Sen istiyorsan biraz sen oyna. Şöyle ablama verdim.
What do you want as a gift?
Ne yapıyorsun?
Bana ne vuruyorsun?
Vurdu mu? Dokundum. Aa, havuzu seç. Herhalde şu havuz.
Ne alaka?
Bak. Havuzmuş.
Nasıl okudun?
Nasıl balta ya?
Balta mı?
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi oldu arkadaşlar. Hadi bakalım.
Benim ismim Masal değil.
Abla işte.
Tamam. Hediye.
Hadi. Hayır masa.
Bunu ister misin?
Hayır.
Bence güzel.
Bence hayır.
No thanks.
Bana uymaz.
Pufuma dokunma. Sofia. Kaç yaşındasın abicim?
<laughs>
Hey, nasılsın?
Buddy.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Köpek de etrafında geziyor.
Köpek çok tatlı.
Ha. Eşya bir evet.
Ha, taşınacaklar galiba.
Evet taşınacaklar. O yüzden valize yok. Evet. El sallıyor.
Ay çok tatlı. Bay bay.
<laughs> Ne yapıyor?
El salladım. O da bana salladı, gülme.
<laughs> <laughs>
Çok tatlı.
And now, ask me anything.
Anne ask me anyway. Selamün aleyküm. Bir dakika.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim sana.
And now, ask me anything.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Şu video benim sandım. Bir saniye. Hemen ayarlayalım. Bu video. <laughs>
Elleri havada, kufi kafada, şeker aynada, ayran gibi değil mi?
Al. Tatile gitmişler abi. Yolumuza devam edelim. Söyle de yapmaya devam edelim. O geldi aklıma.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim.
Yok.
Hangi köpeği istiyorsun? Bilmiyorum. Ben rastgele seç. Ne, hangisine basayım?
Şuna bak.
Sen bas.
Bastım zaten.
Nita.
Come here, boy. Come on.
Come on, come on diyor ya. Al sana oyna, ben de bir şeyler yapıyorum herhalde ya.
Tamam arkadaşlar.
Elleri havada, kufi kafada, şeker var aynada, aynı ayran gibi de.
Seçtik kutumuzu. Aa, ne oldu? Bir saniye. Ha, bu oyun bende vardı.
La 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 la
<laughs> Arkadaşlar ben size tüm oyunlarımı göstermek istiyorum. Bir tane oyun var. Bence onu göster. Ablamın oynadığı oyuna girdik şimdi arkadaşlar. Ablam bu oyunu oynuyor.
Han, su, ve
Size tanıtıyor. Mo.
Aman neyse.
Şimdi günümüze başlayalım. Şimdi bir şey oyuna gireceğiz. Play dedik yani oyna. Şu boşluk olanlar var ya arkadaşlar. Kırık olanlar. Ona dikkat edin. Aa, görmemişim. Şimdi bak size böyle böyle düşersiniz.
Gördük gördük. Çok diyor.
Öyle yaparsanız böyle bak, bakın bak
Bakın bak.
şöyle iner. O yüzden bir taktiğimi yapın derken düşeceğimi biliyordum.
Gel ben yapayım onu. Ver yapayım ben, çok güzel.
Ablama devrediyorum telefon.
Ver bir. Ablama devrediyor. Kanka seni çok seviyorum.
Oo.
He he. Sen de şu reklama şey yap.
Ne?
Açıldığında şey tekrar reklama getir.
Kapatayım mı?
30 lira var ya, oraya bas.
Hayır.
Neden?
İyiyim, sen nasılsın?
Neden yanıt vermiyorsun? Benimle konuşmak istemez misin?
İstiyorum, bak konuşuyorum.
Ben istemiyorum.
Bana mesaj yazmayı bırak.
Mesaj yazmadık sana ya.
<laughs> Bu di a ya ben burada ne yazıyor okuyamıyorum. Bu ya i.
Ya iyi mi?
Bu ya i.
O iyi.
<laughs> Ben okuyamadım. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum oyun bitince. Şimdi benim bu saatim vardı. Güzel mi?
Hiç güzel değil.
Bence çok güzel. Sen kız olduğun için bilmiyorum.
O sırada bu videoyu full kızlar görmüştür.
<laughs>
He. <coughs>
My name is Yaman.
What is your name?
My name is Yaman.
Tamam.
Ama ben dışarıdayım.
İyi geceler.
<laughs> İyi geceler. Ablam bakın arkadaşlar.
Bana bak.
Uyumuş. Şimdi biz evimize girdik.
What's your name? <coughs>
Ben şu an buz topladım.
Buz mu topladın?
Muz kabuğu topluyorum.
Basta bu.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu da bu kadar yeter. Şimdi
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Yorumlar açıksa yorumlara yazın. Beni gösterme. Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakter ne?
ve kupanızı yazın.
Yok ya.
Bence kupalarını da yazsınlar. Tamam. Kesin ben göründüğüm için olmayacak arkadaşlar. Ama bir şey olmaz.
Hey, nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Tam bir kakayım. Hey, nasılsın? <laughs> Tövbe pardon.
Hı. Yazmıyorum, görmüyor musun?
<laughs> Bak.
Şimdi Brawl Stars'taki şeyimi, karakterlerimi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Aa, kulübe bakalım. Ayaz kulüpten çıkmış. Masa Ayaz kulüpten çıkmış.
Ne?
Ayaz kulüpten çıkmış.
Oh. Yeah.
Arkadaşlar bende Spike var.
Ben atacaktım onu, o çıkmış.
Ve Mico var. Ve Mortis var.
Mico var.
Evet.
Miko o.
Max var.
Maz mı?
Yani Max var. Bir de Gray var.
Queen never cry.
<laughs> Bu da Sam.
Queen never cry.
Bu da neydi? Shade, evet.
Queen never cry.
Bu da Meeple.
Q-E-N never cry.
<laughs> Bu da Frank. Bu Bea.
Adam.
Bu Edgar. Bu Emz. Stu.
Never cry.
Pam. Şey Darly.
Orange.
Şey, bunu unuttum. Ha, Penny.
Orange. Ya biliyorlar zaten.
Jackie. Jackie Dynamike.
Pedro. Nita.
Jesse Dynamike. Şey Tick.
Dynamite Dynamike.
Tick 8 bit.
Tik.
Poco, Rosa, Jessie,
Rosa. Anne.
<laughs> Brock, El Primo, Darley, Ay Barley miydi?
Fuck it. Barley.
Ha.
Yeme yeme yeme.
Shelly, Nita, Bull. Ha, neydi bu? Ha, Colt, Rico, Bo. Karakterlerim bu kadar. 32 tane.
Arkadaşlar benim de o küçük yamoş benim sildiği için benim şu an anne ne oluyor? 21 karakterim falan var.
Evet. Arkadaşlar, annem de şarkı açmış. Halay çekiyor. <laughs> Şimdi karakterimi seçeyim ben. Hemen. Ben Pam'ı seçeceğim.
Çörü çörü çörü. Çörü çörü. Q E N Never.
Ha, ben de çıkacağım sana. Biz arkadaşlarla bir tur gireceğiz.
Gam dam. Gam dam.
Bir turumuza girdik.
Down.
<laughs> AFK almışım ben. O şurada çok fazla büyük var. 3 yük. <laughs> Şaka.
Onun neyi fazla?
Şaka yaptım, şaka. 5 yük olduk şimdi. Ben alacağım. Aa, 5 6 7 olduk. Birisi çok fazla yük olmuş.
Anne ilaç verecektin.
Annem ellerim çamaşır sulu.
<laughs> Arkadaşlar ben geldim.
Ya bak bir sürü yumurtam var.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet.